Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteniyle karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi geçen sezon takımı playoff'lara taşıyan Cahit Erçevik'le yeniden anlaştı.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi geçen sezon takımını playoff'lara taşıyan teknik direktör Cahit Erçevik'le yeniden anlaştı. Mor Beyazlılar teknik direktör Erçevik'in raporu doğrultusunda çalışmalara başladı. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi yeni sezon için teknik direktör Cahit Erçevik'le resmi sözleşmeyi imzaladı. Kulüp binasında Başkan Savaş Şimşek'le bir araya gelen Erçevik kendisini bir seneliğine mor beyazlı renklere bağlayan imzayı attı. Teknik direktör Erçevik imza töreni sonrası iç ve dış transfer çalışmaları için de çalışmalara başlayacaklarını iletti. Mor Beyazlılar geçen sezon ikinci lig şansını playofflarda İçel İdman Yurdu'na kaybederek kaçırmıştı. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedide teknik direktör Cahit Erçevik, kulüp başkanı Savaş Şimşek'e iç ve dış transfer için raporu iletti. Mor Beyazlılar bu sezon Erçevik'in yönetiminde çıktığı yirmi bir maçta on beş galibiyet, iki beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Ordu ekibi yirmi bir maçta kırk beş gol atarken kalesinde on altı gol gördü.
elli iki Orduspor'da kulüp başkanı Şükrü Bodur ve teknik direktör Hasan Erkin Şimşir Ankara'da bir araya geldi ve transferleri konuştu.
elli iki Orduspor'da kulüp başkanı Şükrü Bodur ve teknik direktör Hasan Erkin Şimşir'le Ankara'da transferleri konuştu. Mor Beyazlar bu görüşmenin ardından transfer çalışmalarına başladı. elli iki Orduspor Kulüp Başkanı Şükrü Bodur, teknik direktör Hasan Erkin Şimşir'le bir araya geldi. Ankara'da teknik adamla görüşen Başkan Bodur transfere start verdi. Teknik direktör Şimşir takımda kalmasını istediği oyuncuları ve dış transfer listesini kulüp başkanı Bodur'a sundu. Mor Beyazlar iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç futbol sezonu planlamasını yaparak iç ve dış transfer çalışmalarına başladı. Ordu ekibinde on üç oyuncunun sözleşmesi otuz Haziran'da sona erecek. on altı oyuncununsa sözleşmesi devam ediyor. Temsilcimizde kulüp başkanı Şükrü Bodur ve yönetim kurulu şampiyonluk hedefiyle oynayabilecek bir kadroyu kurmak istiyor. Mor Beyazlar'da ilerleyen günlerde teknik direktör Şimşir'in kamp programını açıklaması bekleniyor.
San Marino'da düzenlenecek Avrupa Küçük Devletler Şampiyonası'nda Ordulu Tekvando hakemi Yalçın Angın da maç yönetecek.
Yalçın Angın'a önemli görev. on sekiz on dokuz Haziran'da San Marino'da gerçekleşecek Avrupa Küçük Devletler Şampiyonası'nda Ordulu Tekvando hakemi Yalçın Angın maç yönetecek. Avrupa Birliği E T U tarafından ismen davet edilen Angın bu büyük organizasyon için şehirden ayrıldı. Aynı zamanda G iki Dünya ve Olimpiyat elemeleri için en önemli turnuva olan büyük organizasyonda Ordulu bir ismin yer alması şehrimiz için çok önemli prestij oldu. Hakemler açısından da çok önemli olan Avrupa Şampiyonası'nda başarılı olan tekvando hakemleri de klasman anlamında büyük avantaj sağlayacak.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.